H D P'den iki bin yirmi dörtteki yerel seçimlere yönelik peş peşe açıklamalar gelmeye devam ediyor. H D P eş Genel Başkanı Pervin Buldan, yerel seçimler elbette ki hepimiz açısından önemli. İktidar bir kez daha devletin bütün imkanlarını kullanmaya çalışacak. Biz de bütün illerimizde büyük şehirler başta olmak üzere her yerde adaylarımızı çıkararak bu mücadelenin içerisinde varlığımızı ve mücadelemizi bir kez daha ispat etmek üzere bu seçimlerde iyi bir çalışma temposuyla büyük bir başarı elde etmek için çalışmalarımızı sürdüreceğiz ifadelerini kullanmıştı.
Bir aradan sonra Kadın Meclisimizin bir toplantısı.
H D P Grup Başkan Vekili Saruhan Oluç katıldığı canlı yayında Pervin Buldan'ın her ilde aday çıkaracağız açıklamalarını yalanladı.
Kürt halkının siyasi temsilcilerini, Türkiye demokrasi güçlerinin
Oluç açıklamasında partide yerel yönetim tartışması kapsamlı olarak yapılmadı. Kongre Eylül ayında olacak. Pervin Buldan'ın söylediği şey olağan olan bir karardır. Ama yeni yönetim aday çıkartıp çıkartılmayacağına yönelik karar verecek dedi.
İki büyük depremle on ilimiz enkaza döndü. Acımız ve üzüntümüz çok büyük.